Bir dakika durun. Tamam beyler.
Evet beyler.
Evet.
Bağlamıyorum. Ben söylemeyeyim ama her zaman biraz nasıl desem bu tür haberler belki PR için bir şey için bilmiyorum. Birileri tarafından yapılıyor. Hiçbir fikrimiz yok. Ama tabii hiçbir şekilde öyle anlatıldığı gibi ağır bir mesele değildi. Ama her zaman başımıza böyle şeyler geliyor biliyorsunuz.
O zaman şöyle soralım. Nilperi Şahinkaya kıskanç mıdır? Arkadaşlar arasında da olsun, özel hayatında da olsun.
Yok, kıskanç değildir. O haberle ilgili kıskançlıktan bahsedildi ama o kişiyle ilgisi hiç yoktu.
Ya da arkadaşlarınızı paylaşmayı sever misiniz ya da paylaşmaktan hoşlanmaz mısınız?
Paylaşırım, hiç problem yok.
Geçtiğimiz günlerde de efendim sosyal medyadan bazı tweetleriniz oldu daha doğrusu. Neler söyleyeceksiniz? İntihar ettiğinizde dendi, hastaneye kaldırıldınız dendi, mideniz yıkandı dendi ama son durum olarak baktığımız zaman sağlıklı bir şekilde karşımızdasınız aslında.
Evet, öyle şeyler var. Hatta bir binanın dışı çekilmiş, evde ışıklar kapalı diye. O bina bana ait değildi mesela. <laughs> Öyle şeyler de oldu. Onları da gördüm. Şöyle oldu, yani ben hiçbir zaman bu kadar büyük bir acı yaşamadım. Çok büyük acılar yaşadım ama ilk defa bu kadar büyüğünü yaşıyorum ve maalesef insan gördüm ki bazı acıların içinde kaybolabiliyor ve dürtüsel davranıyor. O yüzden tam olarak sebebini söyleyemiyorum. Yani o anda öyle yazdım, onu paylaştım. Çok, çünkü acı çok ağır geldi ama öyle ilaç içme, intihar etme, öyle şeyler söz konusu değil.
Psikolojik olarak çöküntüde misiniz diyelim efendim? Bu yaşadığınız acılardan dolayı özellikle.
Evet, çok zor. Yani gerçekten zor ama gördüğünüz gibi hayattan kopmamaya gayret ediyorum. Alışmaya, toparlamaya gayret ediyorum. Bundan sonra inşallah her şey daha iyi gidecek.
Psikolojik bunalımlar zordur ama şunu da soralım. Hiç intihar etmeyi düşündünüz mü?
Hayır, düşünmedim.
Destek alıyor muyuz efendim? Psikolojik destek, yardım.
Psikolojik destek, evet, başladım. Gerekli görüyorum. Başladım.